Tefsir usulü ve tarihi soru çözümlerine başlamış bulunmaktayız. Birinci soruyla başlıyoruz. Bismillah. Aşağıda Kur'an'ın nüzul yani iniş ortamına dair verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Kabilecilik ön plandaydı. Kan davaları, kabile savaşları olurdu. Doğru. Hatta Araplar arasında, kabileler arasında Eyyamül Arap dediğimiz Arap günleri anlamına gelen Arap savaşları olurdu değil mi arkadaşlar? Bunlardan belli başlı olanları vardır değil mi? Mesela Besus Savaşı'ndan tut. Besus ismindeki yaşlı bir kadının arazisinde Bekir bin Vail ile Talip bin Bekir, Hristiyan Talip bin Bekir kabilesi arasında olmuştur. Bir tanesi Ficar Savaşı'dır. Bir tanesi Evs ve Hazreç kabileler arasında 120 sene süren Buaz Savaşı değil mi arkadaşlar? Kan davaları, kabile savaşları olurdu. Doğru. Putperestlik en yaygın inanıştı. Putperestliğin yanında Yahudilik, Hristiyanlık, Mecusilik, Sabilik ve Haniflik dinleri bir arada yaşıyordu. Doğru mu? Doğru. Yerleşik Araplar tarım ve ticaretle yani Hadariler tarım ve ticaretle, göçebe Araplar ise hayvancılıkla ve avcılıkla uğraşırdı. Bu da doğru arkadaşlar. Toplumda hürler ve köleler vardı. Doğru. Toplumda hiçbir kadının söz hakkı olmazdı. Bu yanlış arkadaşlar. Mesela Ebu Süfyan'ın eşi Hind binti Utbe'nin sözü dinlenilir bir sözdü. Mesela bunun gibi. Evet. 2. Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem inen ilk vahiy ile ilgili Hazreti Ayşe'nin rivayeti esas alındığında. Hazreti Ayşe'nin rivayeti neydi? Hadislerde okuduğumuz gibi An Ayşe radıyallahu anha galet kâne nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem evvelü mâ büdi'e bihi er-rasul, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ilk gösterilen er-rü'ya es-sadikatü. Fekâne lâ yera er-rü'ya illa misle felakis subh. Hiçbir rüya görmezdi ki ancak sabahın aydınlığı gibi çıkmasın. Değil mi arkadaşlar? Hangisi doğrudur? İlk inen vahiy, yani ilk vahiy ile ilgili Hazreti Ayşe'nin rivayeti esas alındığında B şıkkındaki sadık rüya ile gelmiştir seçeneğini işaretleriz. Diğer seçeneklere bakalım. Cebrail aleyhisselam asli suretinde görünerek gelmiştir. İki defa asli suretinde görünmüştür. Bir tanesi Hira mağarasındayken görünmüştür. Değil mi arkadaşlar? Bir diğeri ise Tekvir suresinde ve lekad ra'ahu bil ufuqil mübin. Andolsun ki onu apaçık bir ufukta görmüştür. Evet. Perde arkasından peygambere hitap yoluyla inmiştir. Bu vahyin iniş şekillerindendir. Şura suresinin 51. ayeti. Ve mâ kâne li beşerin en yukellimehullahu illa vahyen em min verâi hicabin. Hiçbir insana Allah'ın şu üç şey dışında konuşması mümkün değildir. İlla vahyen, vahiy, ev min verai hicabin, perde arkasından konuşmak, ev yursile rasulen, ya da bir elçi gönderip feyuhiye bi iznihi ma yeşâ'u, ve dilediğini onunla ne yapmasıdır? Elçiyle göndermesidir. Yahut ev yursile rasulen, elçiye göndermesidir. Elçi göndermesidir. Peygamberin kalbine ilka edilmiştir. Vahyin türleri arasında peygamberin kalbine ilka edilen nedir? Cebrail bir gün bana geldi dedi ki, ey Muhammed, hiçbir nefis rızkını tamamlamadan ölmeyecektir. Bu direkt peygamberin kalbine ilka edilen vahiydir. Evet, şimdiki sorumuz ise kalp diyorum. Kur'an-ı Kerim'de vahyin geliş şekilleri geçmektedir. Doğru. Yukarıda yer alan vahyin geliş şekillerinin hangisiyle sure inmemiştir? Vahyin peygamberin kalbine yerleştirilmesi. Perde arkası kelam, Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla sadık rüyalarla vahiy, Cebrail'in insan suretine girmesiyle. Şimdi arkadaşlar vahyin peygamberin kalbine yerleştirilmesiyle vahiy geliş şekillerinden sure inmiştir. Mesela hangi sure? Müddessir suresi, Alak suresi. Perde arkası kelam. İşte mesela nedir? Hazreti Musa'ya vahyedilmesi gibi değil mi? Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla zaten vahiy gelir. Kendisi Resulül Vahiy, yani vahiy elçisidir. Ama sadık rüyalarla vahiy inmemiştir. Cebrail'in insan suretine girmesiyle de sure inmemiştir. Cebrail insan suretine girmiştir. Hangi sahabenin? Dıhye bin Halife. Dıhye bin Halife el-Kelbi. Dıhye bin Halife Kelb kabilesindendir. Güney Arabistan asıllı Kelb kabilesidir. Zeyd bin Harise de bu kabiledendir. Peygamberimizin manevi evladı, Müslümanlardan, ilk Müslüman olanlardan ve Peygamberimizin azatlı kölesi. Evet, hangisiyle inmemiştir? Sure bu şekilde gelmemiştir. Mesela Kevser suresi firaşi bir vahidir. Firaşi ayettir. Yani yataktayken inmiştir ve yeryüzündeyken inmiştir. Evet, mesela Kasas suresinin 56. ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimize hidayetin ancak Allah'tan olduğunu ifade ettiği, amcası Ebu Talib'in doğru yolda olması için, yani hidayete ermesi için canını ortaya atmıştır ama inneke la tehdi men ahbebte. Bu gecenin üçte birinde, yarısının üçte birinde inmiştir. Yani leyli bir ayettir değil mi? Leyli bir ayettir. Yani gecenin 1/3'ünde inmiştir. Nedir? Ebu Talib'in hidayetini istemesi. İnneke la tehdi men ahbebte velakinnallah yehdi men yeşâ. Evet.
Vahiy ile ilham karşılaştırıldığında hangisi yanlış olur? Vahyin kaynağı Allah'tır, ilhamın kaynağı belirsizdir. Doğru. Allah'tan da gelir. Allah'ın dışında da gelir. Vahiy Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile son bulmuştur. İlham ise hala devam etmektedir. Doğru. Vahiy Peygamberimizin vefatıyla ve Kur'an'ın tamamlanmasıyla El yevme ekmeltu leküm dineküm ve etmemtu aleyküm nimeti ve raditu lekümül İslam'e dine. Bu Maide suresinin 3. ayeti. Bir de Bakara suresinin 281. ayeti. Vettekû yevmen turcaûne fîhî ilallahi thumme tuveffâ küllü nefsin mâ amilet ve hum la yuzlemun ayeti ile ne olmuştur? Vahiy son bulmuştur ama ilham ise hala devam etmektedir. Vahiy umumi yani genel ve küllidir, bütüncüldür. Evet. İlham ise hususidir yani özeldir ve cüz'idir. Bu durum nedir aynı zamanda hocalarım? Vahyin umumi ve külli olması herkesi bağlamasıdır ama ilhamın hususi ve cüz'i olması ise sadece kendisine ilham gelen kişiyi bağlar. Evet, ilhamın kaynağı tıpkı vahiy gibi Allah olabilir. Doğru. Allah'tan da gelebilir. Kaynağı belirsiz de olabilir. Vahiy de ilham da çelişki içermez. Vahiy çelişki içermezken ilham çelişki içerebilir. Vahyin çelişki içermediğini Nisa suresinin 82. ayetinde hem de biz bunu Müşkilül Kur'an söz konu başlığında görüyoruz. Ne buyuruluyor ayette? Bismillahirrahmanirrahim. Efela yetedebberûnel Kur'an. Yoksa onlar Kur'an'ı tedebbür etmiyorlar mı? Yani ardını düşünüp derinlemesine düşünmüyorlar mı? Velev kâne min indi gayrillâhi. Eğer o Kur'an Allah'tan başkasından olsaydı levecedû fîhî ihtilâfen kesîrâ. Elbette onda ne bulurlardı? Onda pek çok ayrılık ve farklılık bulurlardı ifadesiyle. Kur'an ayetler arasında ne görünürde ne de incelendiğinde bir çelişkinin olmadığını ifade eder. Güzel. Aşağıdakilerden hangisi Mekke döneminin ilk vahiy katibi olarak kabul edilmektedir? Evet değerli arkadaşlar, Mekke döneminin ilk vahiy katibi Abdullah bin Sa'd bin Ebi Serh'tir. Bu kişi aynı zamanda Hazreti Osman'ın süt kardeşidir. Hazreti Osman'ın süt kardeşidir. Ve Hazreti Osman döneminde Mısır'a vali olarak tayin edilecek. Amr bin el-As azledilip yerine Abdullah bin Sa'd bin Ebu Serh ne olacak? Vahiy katibi olarak yok vali olarak atanacak. Mekke döneminde Mekke'deki ilk vahiy katibidir. Medine döneminin ilk vahiy katibi ise B seçeneğindeki Übey bin Kâb'dır. Bu da Medine döneminin ilk vahiy katibidir. Zeyd bin Sabit ise sürekli vahiy katibi olacaktır. Medine döneminde ilk vahiy katibidir.
Evet. Abdullah bin Mesud'dan ve Zeyd bin Sabit'ten ve Abdullah bin Abbas'tan da bahsedelim. Abdullah bin Abbas Hibrul Ümme, yani ümmetin alimi, ümmetin derin deryası. Tercümanul Kur'an, Kur'an'ın tercümanı. Başka Bahrul Ulum, ilimlerin denizi dediğimiz Bahrul Ulum sıfatları var. Peygamberimizin amcasının oğludur. Taif'te doğmuştur 619 yılında. Boykot yılları esnasında doğmuştur. Evet, Übey bin Kâb Medine döneminin ilk vahiy katibidir. Aynı zamanda Medine Tefsir Ekolü'nün de kurucusudur. Abdullah bin Abbas da aynı şekilde Mekke Tefsir Ekolü'nün kurucusudur. D seçeneğindeki Abdullah bin Mesud ise Küfe yani Irak Rey ekolünün kurucusudur. Yani Küfe Tefsir Mektebi'nin kurucusudur. Kendisi birazdan göreceğiz. Bir soruda Kur'an-ı Kerim'e Mushaf ismi şerifini teklif eden sahabidir. 70 kadar sureyi Allah Resulü'nden karşılaştığı ve tanıştığı esnasında öğrendiğini ifade eder. 652 yılında Hazreti Osman döneminde vefat edecektir. Ve Ebu Zer'in radıyallahu anh'ın cenazesini Hazreti Abdullah İbni Mesud kıldıracaktır. Ve Hanefi mezhebi ekolünün de ilk zincir halkasını Abdullah bin Mesud oluşturacaktır. Zeyd bin Sabit kendisi Medineli Hazreçlidir. Miladi 611 yılında doğmuştur. Hazreç kabilesindendir. Kendisi hafızdır. Ümmetin güvenini kazanmıştır. Peygamberimizin son arzasında hazır bulunduğu için, hafız olduğu için, hafızası güçlü olduğu için, ümmetin güvenilirliğini ve eminliğini kazandığı için Zeyd bin Sabit sürekli vahiy katibi olacaktır. Hatta Hazreti Ebu Bekir döneminde ve Hazreti Osman dönemindeki Kur'an'ın kitap haline, mushaf haline getirilmesindeki komisyon başkanlığını ve Kur'an'ın istinsahı yani teksir, çoğaltılıp 7 farklı şehire gönderilmesindeki komisyon başkanlığını elde edecektir. Kur'an-ı Kerim'de ilk defa noktalama şeklinde hareke çalışmasını yapan kimdir arkadaşlar? Ebul Esved Eddüeli'dir. Evet, Ebul Esved Eddüeli'dir. Hatta biz bunu ne diyoruz? Hareke, hareke L. Bak şuradaki el ile Ebul Esved Eddüeli'nin el, düel. Bak düel, düeli. Şuradaki ellerden ne yapacağız? Harekele işleminin Ebul Esved Eddüeli tarafından ilk defa noktalama şeklinde hareket çalışmasını yapan kişidir. Basra valisi Ubeydullah bin Ziyad'ın teklifiyle Basra valisi Emeviler döneminde Ubeydullah bin Ziyad'ın Ubeydullah bin Ziyad'ın teklifiyle Ebul Esved Eddüeli yapacak. Daha sonra Halil bin Ahmet bunu ne yapacaktır? Noktalama şeklinde çalışmasını yapacaktır. Nasır bin Asım. En son Halil bin Ahmet buna ne yapacaktır? Son şeklini verecektir ve zaten Halil bin Ahmet nahiv ilminin de temelini atanlardandır ve Hazreti Ali'den ilim öğrenmiştir. Nahiv ilmini. Evet. Kur'an-ı Kerim'e noktalar koyarak şekilleri birbirine benzeyen harfleri ayırmak için çalışma yapan kişi kimdir? Evet arkadaşlar, noktalar koyarak bir şekilleri birbirine benzeyen harfleri ayırmak için çalışma yapan kimdir? Mukatil bin Süleyman ilk fıkhi tefsir yazarıdır. Tefsirül Hams miye ayetin minel Kur'an. Tefsirin tedvini döneminde ilk fıkhi tefsiri Kur'an'dan 500 ayetin tefsiri. Evet, ilk yapan soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın, Tayfur Es-Secavendi, Secavendi duraklarını ve Secavendi işaretlerini ilk koyan kimsedir. Ziyad bin Sümeyye, Ziyad bin Ebihi veya annesine nispetle Ziyad bin Sümeyye. Bunun döneminde oğlu Übeydullah bin Ziyad tarafından bakın noktalar koyarak birbirine benzeyen harfleri ayırmak için çalışma yapan kişi Nasır bin Asım ile Yahya bin Yamer. Son şeklini veren ise Halil bin Ahmet el-Ferahidi. Bu kişi aynı zamanda nahiv ilminin de temellerini atacaktır. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in yazılışında Hazreti Osman'ın tasvip yani onaylama ve tercih ettiği kelime veya harflerin şekil veya tarzı için tefsirde kullanılan kavram hangisidir arkadaşlar? Baktığımız zaman seçenekleri Resmül Mushaf, Tencimül Kur'an, Mesahif-i Emsar, Kitab-ı Meknun, Kitab-ı Osmani. Şimdi hemen Osman yazdığı için Kitab-ı Osmani diye zıplayacağız ama bu değil arkadaşlar. Cevabımız Resmül Mushaf. Mesela Mushaf'ta tabut kelimesi et-tabutü açık T şeklinde yazılmış arkadaşlar Hazreti Osman Mushaf'ında. Tencimül Kur'an, Kur'an'ın parça parça, aşama aşama, tedrici olarak yani derece derece, aşama aşama 23 senede, yani düz 23 senede aslında 22 yıl 2 ay 22 günlük bir süre diliminde peyderpey indirilmesine Tencimül Kur'an denir. Kitab-ı Meknun Kur'an-ı Kerim için ifadedir. Vakıa suresinde geçer. İnnehu le Kur'anun kerim fi kitabin meknun.
Levh-i Mahfuz'a da verilen isimlerden birisidir. Mesahif-i Emsar, Hazreti Osman zamanında çoğaltılan Kur'an nüshalarının istinsahının çeşitli şehirlere dağıtılmasına Mesahifül Emsar denir. Emsar şehirler demek. Mesahif mushaf kelimesinin çoğulu. İşte Resmül Mushaf, İmam Mushafı Medine'de kalmak üzere arkadaşlar kaç yere hocalarım gidiyor? Basra, Yemen, değil mi? Bahreyn. Bahreyn, iki deniz anlamına gelen bir ada ülkesi Bahreyn. Basra, Yemen, Bahreyn. Ondan sonra Taif 4, Hicaz 5, Mekke 6, Medine'ye de böyle 7 yerlere gönderiliyor. Buna işte Mesahifül Emsar denir. Cevap Resmül Mushaf. Resmül Mushaf Hazreti Osman döneminde yazılışında Hazreti Osman'ın tasvip ve tercih ettiği kelime veya harflerin şekil ve tarzı için tefsirlerde kullanılan kavram. Evet arkadaşlar, şimdiki soruya geliyoruz değerli öğretmenlerim. Kur'an-ı Kerim'in mushaf haline getirilmesinden sonra Hazreti Osman döneminde şehirler arası kıraat farklılıkları meydana gelmiştir, değil mi? Huzeyfe bin el-Yaman, Azerbaycan ve Ermenistan fetihlerinde ne olmuştur? Iraklı askerler Übey bin Kâb'ın Abdullah İbni Mesud'un kıraatini, Şamlı askerler ise Übey bin Kâb'ın kıraatini okudular. Birbirlerinin arkasında namazlar kılınınca ne oldu? Birbirlerini işte yanlış okudun şeklinde ne yaptılar? İhtilafa düştüler ve komutan Huzeyfe bin Yeman, Erman dedim ya. Yeman. Yanlış yazmışım. Huzeyfe bin Yeman, ey müminlerin halifesi, ey müminlerin yöneticisi, bu işe el at. Müslümanların birbirleriyle ihtilafa düşmesi, işte ehli kitaptan ve daha önceki ilahi dinlerden olan kişilerin ihtilafa düşmesi kadar tehlikelidir sözüyle hatırlatma yapıyor, değil mi? Kur'an-ı Kerim çoğaltılmış. Çoğaltılan Kur'an-ı Kerimler 7 yere gönderilmiş. Taif, Hicaz, Yemen, Basra, Bağdat, değil mi arkadaşlar? Bağdat da var. Bağdat şehrini daha sonra Abbasiler döneminde kim kuracaktır? Medinetüsselam, Darüsselam ismini verecektir. Ebu Cafer Mansur, değil mi? Evet. Yani burada arkadaşlar kronolojik sırası bir kere Şöyle diyoruz önce, istinsah edilmiştir. Sonra harekeleme yapılmıştır. B ve E şıklarına baktık. Sonra noktalama yapılmıştır. En son duraklama yapılmıştır. İstinsah Hazreti Osman döneminde çoğaltılıyor. Harekeleme Emeviler döneminde Basra valisi Ubeydullah bin Ziyad'ın emriyle ilk Ebul Esved Eddüeli harekelemeyi yapıyor değil mi? Biz harekelemeyi ne dedik? Harekele, harekel, Ebul Esved Eddüel değil mi? Buradaki ellerden kodluyoruz arkadaşlar. Sonra noktalama işaretleri Nasır bin Asım ile Yahya bin Yamer. En sonda Aleykümselam ve rahmetullah. Nasır bin Asım ve Yahya bin Yamer. Bunlar daha sonra noktalama işaretleriyle harfleri birbirinden ayırmak için noktalar ifade ediyor. Daha sonra son şeklini ise Halil bin Ahmet verecektir ve Halil bin Ahmet nahiv ilminin de temelini atanlardandır. Hazreti Ali'den ilim, nahiv ilmini öğrenmiştir. En sonda Muhammed bin Tayfur Es-Secavendi'nin Secavent işaretleri dediğimiz ve günümüzde Kur'an-ı Kerim okurken durak işaretleri ne ismini veren Secavendi'nin bu herhangi bir sınıf değil. Bu ABT öğretmenlik alan bilgi testi, İmam Hatip meslek dersleri öğretmenliği, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenliği, Diyanet işlerinde İmam Hatip, Müezzin, Kayyum ve Kur'an kursu öğreticilerinin gireceği sınav olan MBSTS yani Mesleki Bilgiler Seviye Tarama Sınavı ve DHBT Din Hizmetlerinde Bilgi Testi 1-2 sınavları için soru çözümleri. Evet, Kur'an-ı Kerim'e bugünkü harekelerini Hicri 2. asırda koyan kişi kimdir arkadaşlar? Mukatil bin Süleyman kendisi tefsirin tedvini döneminde ilk fıkhi tefsirin yazarıdır. Tefsiri de bu arada tabiun dönemi değil, tebe-i tabiun döneminde ne yapılmıştır? Tedvin edilmiştir. Bakın tefsirin tedvini, tefsir T, tedvin T, iki tane T, yani tebe-i tabiun dönemi. Tebe-i tabiun döneminin önemli tefsiri ve tefsircisi ve müfessiri dediğimiz. Kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi ve yorumlarda bulunmayı unutmayınız. Bize harekeleri koyan kişinin Halid bin Mehmet değil, Halid bin Ahmet değil, Ziyad bin Sümeyye değil, kim olduğunu harekeleri Ebul Esved Eddüeli 2. asırda koyan kimse Nasır bin Asım. Daha sonra en son şeklini Halil bin Ahmet el-Ferahili. Hayır. Ben ders sınavları anlatıyorum. Öğretmenlik sınavına giriyorum. Hem de ders anlatımları, konu anlatımları yapıyorum.
Bunları en son bir 5 dakika kısmında bu sorularınıza yanıt verelim. Bir test çözelim. Evet. Tevil kelimesi Kur'an'ın bütünlüğü içerisinde farklı anlamlara gelir. Evet. Tevil kelimesiyle ilgili Kur'an'da kullanılan anlamlardan birisi değildir. Tevil kelimesi arkadaşlar. Şimdi bakın. Rüya tabiri var. Nerede var? Yusuf suresinde var. Değil mi? Kalu ezgâsu ahlamin ve mâ nahnu bi tevilil ahlami bi alimin. Değil mi? Biz rüya tabirlerinin sonucunu bilenlerden değiliz. Evet. Sebep vardır. Sebep anlamına geldiğini de ifade eden ayet sonuç ile ifade edilir. Mesela zâlike hayrun, işte bu daha hayırlıdır ve ahsenu tevila, sonuç bakımından da daha güzeldir. Tefsirin zaten alt konu başlığıdır. Tefsir ve tevil. Tefsir ve tevil arasında farklar vardır. Meal kelimesi de teville aynıdır. Burada tefsir farklı. Rüya tabiri anlamını Yusuf suresine geçiyor. Sebep ve sonuç zâlike hayrun ve ahsen tevila. Tevil bakımından daha hayırlıdır ve daha güzeldir. Meal anlamıyla tevil zaten evvele kökünden gelir. Meal bir şeyin sonucunun sonuna vardığı yer, bir şeyin muhtemel anlamlarından birinin vardığı yer anlamına gelir. Tefsir ise açıklamak, genişletmek, üzeri kapalı olan bir şeyin kapalılığını gidermek anlamına gelir. Tefsir ve tevil arasında zaten farklar bulunur. Tefsir kesinlik arz ederken tevil kesinlik arz etmez. Tefsirde kelimelerde görülürken tevil ise manalarda görülür. Tevil hem sadece ilahi ve kutsal kitaplarda olurken tefsir hem ilahi hem kutsal kitaplarla birlikte onun dışındaki kitaplar içinde olur. Geniş açıklama demektir. Bu kadar arkadaşlar. Evet. Aşağıdakilerden hangisi tevil çeşitlerindendir? Kelami, içtimai, fıkhi, lugavi, irfani. Evet, tevil çeşitlerinden biri İrfanidir arkadaşlar. Üç çeşit tevil vardır. İrfani tevil, beyani tevil, bir de burhani tevil.
Evet değerli arkadaşlar, yorumlar kısmına yapıcı ve dersle alakalı yorumlar yapınız. Kaç kişi varmış, kaç kişi yokmuş bu önemli değil. Bu videolar zaten yayınlandıktan sonra izleniyor. Buraya dersin havasını ve dersin rüzgarını söndürtecek, dersin kalitesini veya dersin amacından uzaklaştıracak yorum ve beyanlarda bulunmayalım lütfen. Evet. İrfani, beyani ve burhani bunlar tevil çeşitleri ama diğer seçenektekiler ise kelami tefsir, işte fıkhi tefsir. Bunlar zaten adı üzerinde bak tefsir diyoruz. Lugavi tefsir ve içtimai tefsir. Evet, bunlardan fıkhi tefsir, lugavi tefsir, içtimai tefsir ve mezhebi tefsir bunlar modern tefsir çeşitleri ama diğerleri klasik tefsir çeşitleri. Evet. İslam düşüncesindeki en meşhur kuramcısı İbn Rüşd'tür. İbn Rüşd'ü gördüğümüzde aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Burhani tevil. Yani nasların zahiri anlamlarının zahiri yani dış görüntüsüne uygun düşecek şekilde nasları bütünsellik içerisinde yorumlamak ve bunları akıl ile, bakın akılla elde edilen bilgiyle vahiy yoluyla elde edilen bilgi uyum halindedir. Yani akılla nakil, vahiy ile akıl birbiriyle uyum halindedir. Birbiriyle çelişki ifade etmez. Faslül Makal isimli eserinde din ile felsefenin <clears throat> süt kardeşi olduğunu ifade eder. Naslarda herhangi bir konuda bilgi yoksa o zaman akli bilgi esas alınır. Yani bu nedir? Burhani tevil. Tek temsilcisi İbn Rüşd'tür. Akılla nakil çelişirse aklı esas alır, nakli bilgi yeniden yorumlanır. Zaten bu tür akımlarda işte Mutezile mezhebinde akılla nakil çelişmez. Eğer çelişirse akıl evvel nakil müevveldir. Yani akıl temel esas alınır. Nakli bilgi akıl aracılığıyla ne yapılır? Yeniden yorumlanır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir soru daha çözelim. Yan sayfada Kur'an-ı Kerim'e Mushaf adının verilmesini hangi sahabi teklif etmiştir? Demin söyledik. Irak, Kufe ekolünün kurucusu olan, Irak, Kufe ekolünün kurucusu olan sahabi Mushafa, Kur'an-ı Kerim'e Mushaf adının verilmesini Abdullah bin Mesud isimli sahabi radıyallahu anh teklif etmiştir. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğitimle kalın, hoşça kalın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.